Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem sağlıklı hem de doyurucu yeşil mercimek yemeği pişiriyorum arkadaşlar. Şimdi buyurun yapımına geçelim. 2 su bardağı yeşil mercimeğimi bol suyla yıkıyorum. Daha sonra 2 tane havuç ve 2 tane soğanı da güzelce doğruyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı izlediğinizde beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar soğanlarımı doğradım. Havuçlarımı da doğradım. Doğruyorum küp küp. Soğanla beraber havucumu da kavuracağım. Biraz havucumun da yumuşamasını istiyorum. Böyle pişmeye yakın olsun istiyorum. Evet, hepsini doğradıktan sonra tencereme döküyorum. Üzerine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı döktüm. Daha sonra biraz da tereyağı ekledim ama tereyağı eklediğim kısmı çekmemişim arkadaşlar. Biraz da tereyağı eklerseniz daha lezzetli olur. Şimdi soğanımı ve havucumu ocağa koydum. Şöyle biraz yumuşayana kadar bunları kavuruyorum arkadaşlar. Evet. Soğan ve havuç kavruldu. Daha sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum ve biraz daha kavuruyorum, salçaların kokusu çıksın. Tuz, karabiber, pul biber ekliyorum arkadaşlar ve mercimeğimi ekliyorum. Burada arkadaşlar su miktarınızı mercimeğinizin cinsine göre, pişmesine göre ayarlarsanız daha iyi olur. Çünkü bazı mercimek çok çabuk pişiyor, bazısı çok geç pişebiliyor. Ben şimdi bu mercimeğin benim iyi. Şöyle üstünü bayağı bir geçene kadar su koydum. Çünkü biraz pişmesi uzun sürebiliyor bazı yeşil mercimeklerin. Ve şu anda pişti ve suyunu bakın bu kadar çekti. Sizler pişmediği zaman mercimeğiniz kaynamış su ilave ederek pişirmeye devam edebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada bir tatlı kaşığı da nane ekledim yemeğime arkadaşlar. Şimdi yemeğim pişti. Şöyle mis gibi hem sağlıklı hem doyurucu arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.